Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Pharsa oynayacağım. Lunar'la beraberiz. Yanımda o da. İki kişilik bir yataktayız. O öbür köşede, ben bu köşedeyim. Beraber oyun oynuyoruz. Uyumadan bir video çekmek için yanına geldim. Şimdi oynayalım bakalım. Pharsa aldım. Son güncellemede Kader Saati ve Job birazcık iyi hale geldi. Şu anda çok iyiler. Çok sağlam hasar atacaklar diye düşünüyorum. Bir bakalım neler oluyor. Dur aman aman aman. Güzel. Sana geliyor büyük ihtimalle ya da çimdedir. Emin değilim. Birazcık dürtelim. Tamam. Ondan görüş vardı o yüzden. Gerçi flash'ın var değil mi? Rahat oynuyorsun. Buradaymış şerefsiz. Ne ara buraya geçti bu? Burayı itip şimdi base atacağım mecburen. Okey. Kimdi ormancıları? Link. Gerçi gelse de... Oo. Çaldım. Burası kayıp. 4 olamamış. Çok güzel. Yalnız şu an kuş yok. Şu kuşun adı ne ya? Kanatlar kanadı. Neydi bunun adı? Very. He. Very. Aşağıda anam canına bak. Bu arada ışından aldım ama umarım işime yarar ya. Alev atışı alsam ışınlananın eksikliğini hissediyorum. Işından alsam ulan keşke alev atışı alsaydım herkesi kesseydim diyorum. Böyle değişik kudurtucu bir durum yani. Güzel. Tam canı yenilenecekti yani. Tam zamanı gelmişti. Tam dibindeydi. Vur bakayım şuraya bir tane. Edit kestirebilirim sana. Ultim var mı? Fiskesi yok. İlham var. Direkt çökebilirsin ona. Çök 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 çök. Güzel. Tam geçiyor. O çar çok tehlikeli ya. Onu ben geçen haftalarda oynamıştım TR'deyken. <laughs> Konuşabilirsin ha.
<laughs> Tamam.
Yasak değil yani konuşmak.
Adamın botuna bak.
Ne çıkmış? Saldırı hızı mı?
Hız.
Hareket hızı mı?
Evet.
Manyak. Geldim aşağı. Aha çekti. Güzel. Kadita. Oto basacağım şu an, hiçbir şey göremiyorum. Güzel. O da düştü. Şimdi hemen yukarıya midime geçiyorum. Bizim Hayabusa da orada şey alıyor ama önce minyon abi. Çünkü şu anda hiçbir şeyim yok.
Zaten seninle uğraşıyorlar galiba.
Aa,
Sen bayağı uğraştın orada. Çaldırdı mı?
Beatrix AFK.
Yapma ya. Bence kazanırız.
Tamam hadi challenge olsun.
İyi de abi adam koridorda oynuyor.
Bilmiyorum ki. Zeki bot sanırım. AFK şu an sur verebiliyoruz.
Verebiliyoruz, ben vermeyeceğim.
Tamam.
Başlık çıktı. AFK varken oyun kazanmaya çalıştık. <laughs> Dur aman diyeyim.
Pişman <laughs> olacağız hissediyorum.
Pişman olacağız, ben de öyle hissediyorum da. Ben de faşa var ya, kaybettirmem. Oynarız bir şekilde. Yine yukarıdakini kesebiliriz.
Şuna.
5 saniye bekleyeceğim çünkü şeyim yok. Geliyorum. Direkt beni görmemesi lazım. Oyna.
Öldü.
Oha.
Ne kadar can çalıyor.
Çok can çalıyor zaten o ya.
İlham girmiş değil mi?
Sen orayı it bir, ben bir bekleyeyim şurada. Gitmiş.
Hı.
Tamam, altına çökelim. Bütün altını alırız.
Kadita'ya dikkat et midde.
Okey ya orada. Bütün altını alalım. Sonra buradan bir defolup gideyim ben. Şimdi hemen job tabii ki. O bak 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 turşuya bak. Az daha beni teklemeye gidiyordu da ben oradan gelecek adam mıyım lan turşu? He? Seni görmedim ben. Oraya girer miyim sence? Hadi bir tane daha. Hop. Güzel. Base atmadan aşağı gelebilirim. Kadita'ya dikkat et de gerçi seni tekleyemez zaten değil mi?
Hı hı.
Oy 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 oy. <laughs> Turşu ulti atmış. Hop.
Bu adam bot mu acaba?
Hop.
Onu merak ediyorum.
Hop. Hop. Aha.
Baksana flash falan atıyor.
Hop. Kim o?
Bot. Beatrix AFK ama flash falan atıyor.
Bottur belki de gerçekten. Kendi başımıza bela açmış olabiliriz bu arada.
Oyuna girerek yaptık onu zaten.
Kaplumbağa gidiyor.
Aa,
Neyse tuşlara bassın, yapacak bir şey yok. Ama Kadite yok abi, nerede? Canı azdı, base atmıştır. Oradan gelmez herhalde ya. Heh. Oradan gelir. Kardeş ultin yok ki ya. Niye beni uğraştırıyorsun? Okey. Zaten base atıp şu manamı dolduracaktım. O yüzden ultimi atayım dedim. Burası kayıp. Ama Link büyük ihtimalle buff'ındadır. Sana gelmez. De diğerlerinin gelmeyeceğinin garantisini vermiyorum. Midi iteyim. Sonra base at istersen. Bir tur daha it orayı. Tutarım oraya kadar. Yalnız Beatrix harbiden AFK. Harbiden AFK. Başımıza bela aldık. Direkt ulti attı la bana.
Ne yapıyorsun lan sen? Deli. Deli. Kadita büyük ihtimalle geliyor yalnız. Benim ışınlanımı alacaklar biliyorum ama hala inadına devam ediyorum.
Hı.
Bakalım. Yok. Kestin mi? Güzel.
Hı hı.
Güzel solo kill.
Sen kuleyi al, ben bunu.
Burada aslında buraya gelsen keseriz bunu.
Tamam.
Çok ani bir hasar çıkartabiliriz.
Ultim yok.
Hiç problem değil de buradan gelmeyecek galiba. Bekle.
Bence o yengece gidecek.
Geçerken gördü ya. Her türlü görecekti o yüzden.
Bunu al.
Kadita geldi. Alırız ama herhalde. Dur bakalım.
Eyvah.
Abi bunlar harbiden AFK. Aldık başa belayı. Hayırlı uğurlu olsun.
Ölür müyüm ben buna? Ölürüm.
Öldüm. Hadi.
Ölmedim. Öldüler hatta. Güzel.
Onu aldım mı? Aldım. Tamam. Burayı bir tur itiyorum. Yalnız Edith hala buradaymış. O zaman tamam git çabuk.
Ben de mid'e yürüyorum.
Ya bu çocuğun sıkıntısı ne acaba? Harbi delirtti bu beni ya. Ver bana kristali. Adaleti sonra yaparız. Buradalar.
Aha keseriz.
Güzel.
Tuttum.
Güzel.
No. Brody'nin flash'ı yok.
Taramaya başlar. Yalnız harita kontrolümüz sıfırda şu anda. Bir yer hep eksik.
Brody flash.
Bak önceden böyle değildi oyun işte. Eğer iyiysen, yetenekliysen oyun taşıyabiliyordun. Şimdi mümkün değil ya. Birisi eksikse direkt düşüyorsun oyundan.
Aa bunu keseriz.
Tutsaydı iyiydi bu arada. Geliyorum, destekleyeceğim. Hiçbir zaman tek kişiye hedeflenme, tamam mı? En az 2-3 kişi tutman lazım.
Tuttum.
Yetişebilsem.
Of. Ölmeyeceğim ben.
Güzel.
Bu da öldü.
W atamadım. Atsam manyak vardı orada.
Çok iyi tuttum.
Aynen.
Tamam yeter. Mid'e alalım.
Tek kişiye asla oynama. Direkt lose alırız. Eksiyiz çünkü yani. Güzel maç oluyor. 5 kişi olsak çoktan bitmişti herhalde oyun.
Evet.
Baksana.
Ama AFK'sı da fena oynamıyor.
Bak bak bak. Abi AFK. <laughs>
O.
Atlas'a dikkat. Atlas geliyordur. Aynen geldi bile. Onu keseriz bu arada.
Dur tutacağım. Tutamıyorum. Ama ölmüyorum ben. Hala ölmüyorum.
Ama öldün.
Yok ölmeyeceğim. Keserim.
Vurmuyor mu sana kule?
Kuleye vur, adamlara vurmadım. Kule vurmadı bana hiç vurmadı.
Atlas'ı dodge'ladım.
Bu da öldü.
Güzel. Beatrix be. Beatrix misin? Ultim geliyor. Bir tur daha ulti atarım. Ling'in mavisi var mı?
Var.
Var, güzel. Nerede acaba?
Arkadaşım muhtemelen.
Çaldı lan.
Öldü.
Ama öldü mü? Ölmedi. Ha öldü, güzel, tamam.
Q'yu bıraktım.
Şu aşağı iteceğim. Sonra hemen base atacağım. Yine onlar kuleye oynasın.
Bu uzarsa çok kötü olacak.
Oyun uzarsa acayip keyifli olacak. Ben videomu düşünüyorum. <laughs> Geliyor bu arada Kadita. Yok yok. Allah. Kaç osi.
Geliyorum.
Ulti şeyi manam yok. Artık o kadar ayakta kaldım yani. Gidiyorum. Karsopası yapmam herhalde bu oyun. Gerek yok. Ben bu kahramanı şeyi çok seviyorum. Kitap. Ayakkabım da zaten bekleme süresi.
Bot ya.
Yani ben şey kafasındayım. Böyle fight'ta kill almak yerine fight'ı dağıtmak, arkaya erişip hemen sürekli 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 rakibi rahatsız etme derdine düşüyorum.
Bir şey diyeyim mi? Bu adam bot ama hani şey aimlock falan var. Sniper'ı kesin tutturuyor.
Oynayabiliriz. Atlas'tan hala bir fiske ulti oyunu görmedik.
Aha.
Çekti güzel. Derken Atlas geliyor. Ve oyununu yaptı sonunda.
Ben
De hiçbir işe yaramadı lan. Oha. Ultim dönüyor. Ultim dönüyor. Ling'in buff'ı var.
evet, tamam.
Alev pençesi 5 saniye. Ama ben galiba birazcık sattım oyunu. Evet. Çok zorladım ya kendi başıma. Birazcık yani şöyle kenarından köşesinden abartmış olabilirim. Bu da ilk satışım ve ilk hatam olarak tarihe geçsin. Ne yapalım? Bir tane de olsun yani hatamız. Alıyor mu? Umarım çaldırmaz. Gerçi çalacak. Oy oy aman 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 aman. Ha. Hiç zorlamasaydın. Brody de geldi. Öldüm büyük ihtimalle. Aynen. Bir ulti patlatacak şimdi. Basabilirse tabii. Bastı. Oo! Çok iyi. Çıktın. De galiba Ling de geldi. Tam öldün sen. Sana yetişmeye çalışacağım. Ölmüyorsun. Çal orman şeyden, minyondan eksik canı. Uf. <laughs> Teliza çok, çok sakat çar ya. Var değil mi kanıtsamış baltan?
Var.
Var.
Nasıl ölmedim anlamadım.
Acayip can çalıyorsun.
Biz bunu kestik.
Ben şu an acayip hasar çıkartıyorum ya. Bak tam tahmin ettiğim şeyi yaptı karaktersiz herif. Ne oldu lan? Yalnız Beatrix acayip sniper atıyor ya.
Evet.
Bu arada çok acayip kelimesini kullandım. Şu an kendime tilt oldum. Kar sopası yapmayacağım dedim. Yaptım kar sopasını.
Baba çok.
Oğlum açılın lan. Yalnız bitmez orası ha. Sattı bak Beatrix. Şu satış bile bot olduğunun kanıtıdır yani. Güzel.
Aa, ölmedim yine.
Üf. Üf. İnanılmaz hasarlar çıkartıyorum ya şu anda. Şu çocuğu kesebilir miyiz?
Güzel.
Bu yine oyun yapacak aynen.
Bana yap.
Ultim dönmüyor. Minyon bitti bu arada. Dikkat.
Kaç saniye ulti?
Geldi.
Benim flash'ım olsun tamam. Ulti yok Atlas'ta.
Güzel. Bitti. Çok iyi maçtı ya. Çok çok iyi maçtı yani. İkimiz büyük ihtimalle bir %65 hasar çıkartmışızdır.
Benden o kadar çıkmamıştır.
Çıkmamış mıdır?
Çok tankladım ben.
Ben bayağı hasar vurdum. Bayağı bayağı hasar vurdum yani. %58 vurmuşuz ikimiz.
Ulti.
Güzel. Neyse AFK Beatrix'e göre gerçekten çok iyi oynadı. Belki de online olsaydı. Gerçi ama adam gümüş almış. Sonradan geldi büyük ihtimalle.
Ben hala AFK olduğunu düşünüyorum.
Ama gerçekten çok saçma hatalar yaptı. İlginçti.
Ve sniper'ları çok direkt kilitleniyordu.
Aynen. Neyse geçelim. Bir elde Pharsa'nın kardeşi Change oynayacağım. Çok uzun zaman oldu be. Artık bu kadar tankın olduğu yerde pek iş yapmıyor ama yine de bir deneyeceğim. Neler olacak cidden görmek istiyorum. Özlemişiz kendilerini. Öyle vurmasa mıydın keşke ya. Bir vurma da bir rahat rahat şurayı kesek. Benden daha hızlı nasıl itiyorsun sen burayı? Hadsiz. Ama gerçi itmen lazım zaten yani bir zahmet. Bıçakları attım mı her şey gidiyor zaten. Değmedi. Aldım bari onu. Almış. Kes bunu. Hadi be. Var ya hiç tahmin etmedim oradan çıkacağını. Adam bastı gaza gitti yani.
Ah, bu da kaç.
O da kaçtı. Vay arkadaş. O değil, minyonları falan kaçırdık. Neyse dur bakalım. Kitapla değil de asayla başlasam ne olur?
Galiba pek iyi olmaz.
Yok, güzel.
Noartis oynuyorsun değil mi?
Hı hı.
Okey.
Bunun canı çok az da ben öldüm.
Yetişmeye çalışacağım. Hadi be.
Ah, o nasıl ölmedi ya.
Çıkmış buradan bu.
Oraya git istersen, ben de mid'e gideyim.
Okey. Keşke daha erken gelseydim ama onunla bir bir kapışıyordum. Karina'nın geleceğini hiç düşünmedim oraya.
Ben biliyordum red, yani red'ine gitti de bilmiyorum, ölmem sandım.
Aha burada bu.
Evet.
Değmedi ya.
3 saat.
Bu Hilda sıkıntı.
Bizimkine ormanı zehir ediyor.
Okey. Biraz zorlanacağım. Orası belli yani. Bayağı zorlanacağım ama kazandırırım herhalde. Ulti atarım, bir şey atarım. <laughs> Hapşuracağım. <coughs> Elhamdülillah. Ah.
Geldi yine ya. Bağımlı.
Sen onu almamalıydın Povius'un karşısına ya. Şimdi hop. Hop. Aa, alıyormuş. Sen daha vur. Şimdi midde de ben varım. Çok da etki koyamam yani oyuna. Çok güzel tuttu.
Öldü. Oy. Phoveus mid'e geliyor.
Güzel. Karina geldi.
Bu arada oraya gelmesi çok büyük hata. Tüm gold'u alacağım.
Bırak gelsin ki kazanak işte. <laughs> Turşu. Ulti varsa şunun buff'ını bir çalayım. Buff'ı yok. 12 saniye diyor. O gelene kadar bu arada ultim gelir. Ben de bunu... Aa, dur. Bura çok tehlikeli. Büyük ihtimalle sana geliyor bu arada.
Bir iki mi?
Alırım ama. Alamazmışım.
Tutuyorum, gel.
İt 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 it. Yok lan 3 tane minyon varmış dur oğlum. Onlar lazım bize. Ne yapıyorsun? Şimdi değnek şart.
Aha. Gel gel.
Güzel.
Koş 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 koş.
Geliyorum. Ulti de geliyor arada.
Güzel dağıttım fight.
Hareket etme.
Ya ne Yaptım ya.
Güzel. Çok güzel. Budur. Kaja'nın varlığı çok iyi oldu. Ultimi çok rahat attım bir iki yerde. Öyle olunca da güzel sonuçlar kaçınılmaz oldu yani. Gus ölü. Galiba kuleyi açıyorum. Oraya bilerek gelmiyorum şu an. Orası çok tehlikeli. Nereye ulti atsam boşa gidecek. Çok az canla kaçtı ya. O öldü bu arada.
Kendini çok yalnız hissettim. Ha iyi artık.
<laughs> Şimdi burayı bir itelim. Hepsi aşağı gidiyor galiba. Ne alakalı lan? Hepsi buraya bıraktı, aşağı gitti. Açıldı galiba. Yok, karına geldi. Bir 3 item olsam var ya, böyle tuttuğumu direkt keseceğim. Ama şu an mesela burada beklemem bile hata yani. Çünkü kimseye o şekilde hasar vuramam. Yakaladıkları gibi de beni direkt indirirler aşağıya. Deneme bile. Gus nerede acaba? Gus'u hiç görmedim.
Bota doğru yürümüş bence.
Büyük ihtimalle. Buradalar.
Ha.
Oğlum ona niye ulti atıyorsun ya? Kim kesecek o çocuğu? Arkasında Gus'u var. Öyle bir yerde de değil yani. O kadar da değil.
Kus'un ultisi yok.
Beni darlıyor bu.
Fırlası var mı?
Hiç bilmiyorum. Fırlası olmasa da onun Q'su zaten doğal fırla yani. Her türlü. Deneyim geldi.
Geldi.
Abicim bir hareket etmeyin, kurban olayım.
Fight sorun. <laughs>
Adam zıplıyor kafamızda, hala hareket ediyorsunuz.
Of ödüm patladı ya.
Buraya nasıl?
Şurada biri var.
Biliyorum orada biri var da. Midi tutmaya odaklanmam lazımdı. Şöyle bir iteyim ultiyle de. İşim garanti olsun.
<laughs> Nasıl bir fight'tı ya?
Sonra aşağı gideyim. Bobius zıplayıp zıplayıp duruyor kafamıza. Herkes sürekli hareket ediyor.
Kobe Bryant.
Nereye geri çekil atıyorsun oğlum? Adam kuleye açıyor.
Ben toptayım.
Verdim ona slow'u. Çok güzel. Bence direkt kaplumbağa almalıyız.
Topa gitmem aklıma geldi.
Bak yine hareket ediyor. Allah'ım ya Rabbim hala. Bak Allah'ım hala hareket ediyor. La oğlum bir durduğun yerde vur la. Van Man harbi mal ya. Rahatsız ya. Build muild de biliyor yani oyunu da. Poyuz'a karşı bilmiyor hiçbir şey. Bu ne la? Buna tek atma şansım.
Yine kaptım yükleri.
Bak şey çok hızlı ya Hilda. Çok çok hızlı yani.
At ultimi kaçacağım. Eyvah.
Başladık.
Ben kaçıyorum.
Mesaiye başladık.
Dur üstüme çekeceğim onu.
Allah bana da gelecek, dur.
Dur götürüyorum onu.
Oyna ona. Evet 1. Evet 2.
<laughs> Yok yok, ultisini bitirdim.
Güzel.
Uzağa götürdüm ya, bitti ulti.
İyi çok şükür. Şuradan pasifi alalım. Diğer minyonlarla darlayıp oynarız ultimle beraber.
Patlamadı. Patladı.
Patladı.
Heh, patladı.
Ama onu gelene kadar bayağı zaman geçecek ve bir tur daha minyon çıkacak. Rahat deflerler.
Yani tamam.
Bir tane parlayan asa yapacağım.
Ben niye böyle <laughs> şeyler yapıyorum?
<laughs> Öldün. Ha, öldün.
<laughs> Ya.
Kaçamazsın. Bak hala görüyor musun? Bak bak. Bak bak bak. Allah sana akıl fikir versin ya. Bir gelsene kanka, bir şey diyeceğim sana. Bir yanaş. Gördüm. Kaç. Run. Kaç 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 kaç. Ulan be, Change'i özlemişim ha.
Bence sen benim kötü oynadığım maçı video atmayı şey yapıyorsun.
Ne yapıyorum?
Kötü bak kaç eldir güzel oynuyorum. Video çıkmadı, buraya kötü oynadım çıktı.
Ne yapayım oğlum? <laughs> Adamları çok eziyoruz. Bunlar birebir olarak şahit oluyor video çekmemin zorluğuna.
Geçmişini göstersene en sonu.
İyi oynuyor. İyi oynadığımız için video olmuyor yani. Böyle anlatayım olayı. O kadar iyi oynuyoruz, o kadar eziyoruz ki. Konu zaten oyun başlar başlamaz kapanıyor yani.
Dur ben sana Ha dur dur. Zıplatalım şunu.
Evet başladık. Bismillah. 1. Aa öğrendi lan.
Oh.
Beyinsiz. Oyun başından beri tilt etti beni ya. Vur bakalım buraya.
Ölmek istemiyorum. Gümüş alacağım ölürsem. Kili alayım. <laughs> Yine öldüm ya.
Güzel.
Öldüm orada.
<sighs> Şu an beni ilgilendirmiyor. Ben videoma odaklıyım şu anda. <laughs> Şu anda videoma odaklıyım.
Hasar tablosunu göster.
Gerçekten özlemişim. Göstereyim hasar tablosunu. Oradan mı kurtarmaya çalışıyoruz?
Ya ben hasar toplamadım.
<laughs>
Geçmişi göster, oradan kurtarayım bari.
Yo, geçmişi açamam. Info veremiyoruz.
Ayıp ya.
%25 hasar var. Takım savaş oranı %80. MVP'de almışım. Özlemişim. Ama o 2'de 2 aldım ya, orada biraz çok öne geçtim ve her maç bu olmaz. Siz yine de Change'i şu metada pek oynamamaya çalışın. Oynuyorsanız da mesafenize çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Suikastçı varsa çok fazla almamanızı tavsiye ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız videoya beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.